Şimdi bak içeride hasta var. Çıkacak. Aa diyeceğiz. Ağzımıza bakacak. Kulaklarımıza bakacak lambayla. Sonra şeker verecek. Eve gideceğiz, tamam mı?
Ha, evet.
İçerideki hasta.
Bu dizmeye gideceğim ben.
Tamam. İçerideki hasta çıkacak. Biz gireceğiz.
Hayır demeyeceğim, sen bana.
Çıkacağız. O zaman gezmeye gidemeyiz. Boğazımız acıyor ya.
Doktora nasıl yapacağım?
Boğazımız acımaz.
Barlas.
Abasa adama
Barlas. Barlas. Doktora nasıl yapacağım? He mi yapacağım?
Ha?
Nasıl yapacaksın doktora?
Ayakta ağlayacağım. Şu bozuyu basacağım. Sonra bir de bir yapacağım diyeceğim. Bir yapacağım. Bir diyeceğim.
Vay canına, çok havalı.
Evet.
Gözlerine de bakacaklar mı?
Hı hı.
Ah, gözlerde ne görecekler?
Bir diyecekler, bir diyecekler.
Oo, gözlerden ateş çıkar mı? Böyle uf diye.
Evet.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Ama abinin ağzından ateş çıkıyor.
Hı?
Abinin ağzından nasıl ateş çıkıyor? Abi nasıl yapıyor böyle?
Bu yapıyor.
Oo diyor, değil mi? Senin gözlerinden de ateş çıkar belki Süpermen gibi. Böyle yaparsın.
Ha?
Yanar.
Ha?
Öyle mi olur?
Ha?
Şimdi sen doktor...
Nasıl olmasını istersin?
İyi olur, böyle olur, böyle olur, böyle olur.
Şimdi doktor ablaya Barlas. Barlas. Doktor ablaya A yapacaksın, tamam mı?
Ha?
A yapacaksın.
Ha, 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 ha. Sonra.